İslam Allah'la kurduğumuz irtibatın adı. Ve ancak biz Allah'la bir irtibattaysak bu hayatın bir anlamlı olduğunu düşünebiliriz. Çünkü Allah'la irtibatsız olan bir hayat şu demek, biz ölüme doğru gidiyoruz ve bütün sadece bu dünya için işler yapıyoruz, üretiyoruz demek. Yani Allah'la irtibat kurulmayan hayatlara baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz. İnsanlar bu dünyevi para kazançlarını, işte karizma kazançlarını dinin önüne geçirmişler. Böyle basit hedefleri var. Oysa Allah'la irtibat kurunca insan hayatta Allah'ın rızası, sevgisi gibi ölümle neticesi bitmeyen şeyler talip oluyoruz.
Aslında hocam Allah'ın göndermiş olduğu vahyi anlama çabasından ben daha değerli hiçbir çaba bilmiyorum bu hayatta.
Tabii ki.
Yani para kazanmak, tabii ki insanlar ayakta durmalı, para kazanmalı, etrafına karşı, ailesine karşı elbette bir sorumluluğumuz var ama çok güzel ifade ettiniz. Yani bunları Allah'ın önüne geçirdiğimiz zaman o şeylerle ya imtihan olunuyoruz ya da bir şekilde bunlar yavaş yavaş bizim böyle putumuz olmaya doğru bir adaymış gibi geçiyorlar ve Allah'ı unutmaya bizi sevk ediyorlar. Allah'ı unutturduktan sonra kazandığımız paranın veya sahip olduğumuz işte evlerin, yazlıkların ya da arabaların vesaire ne anlamı var ki?
Elbette. Yani sonuçta şunu unutmamak lazım. Yani biz öldüğümüzde ki her an ölüm olabilir.
Burun burun
Diyelim ki 100 yıl yaşayacak olsak o bile kısa. Hani öyle bir garantimiz yok da o garanti verilse de çok kısa. Sonuçta öyle bir güne uyanacağız ki o günün ertesi günü olmayacak. Ama sonunda da bir mezara konacağız hepimiz. Yani insana bu uzak geliyor. Herkes mantıken bunun böyle olacağını biliyor ama uzak geliyor. O mezara konduğumuzda hiçbirimiz bu dünyadaki benim işte şuradaki yazlığı, şuradaki evi, işte şuradaki altınları, şuradaki işte bitcoinleri falan şuraya yollayalım, euroları, doları buraya gönder. Böyle bir şey değil. Hepsi burada kalıyor. Yani ahirete bir havale merkezi diye bir şey yok. Fakat insanlara baktığınızda öyle bir dünya hırsımız var ki sanki öbür tarafa da yanımızda götüreceğimiz garantisi verilmiş bize.
Şimdi Ramazan herhalde tam da burada hocam.
Tabii.
Bütün bu hırsların bir kenara yavaş yavaş bırakılıp itikafa, biraz da böyle inzivaya, yani kendimizi dinlemeye, Rabbimizle bağlantı kurmaya iten bir güç gibi görüyorum herhalde.
Ya tabii bu ayda <laughs> yani sonuçta o tarz bir zihniyet benimseyince insan bu ayda da her şey durmuyor. O zihniyet değişiyor ama bu tip zihniyetten en çok uzaklaşılan bir ay varsa o ay bu ay.
Evet, doğru. Evet.
İnsanların en çok tefekkür ettiği, en çok Allah'a yöneldiği bir ay. İşte onda da kendimizi yani gerçekten bu hayatta değerli olan nedir? O soruyu sormak lazım. Ben neden buradayım? Nereye gidiyorum? Hayatımı nasıl yaşamalıyım? Ki İslam bu soruların hepsinin cevabını veriyor. Bu soruların cevabıyla, bu soruların verdiğimiz cevabına uygun olarak hayatı yaşamak lazım.